Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fen bilimleri maddeyi tanıyalım ünite dört. Konu maddenin halleri. Birinci soruyla başlayalım. Belli bir şekli yoktur. Bulunduğu kabın şeklini alır, akıcıdır. Aşağıdaki maddelerden hangisi yukarıda yazılı olan özelliklere sahiptir? Belli bir şekli olmayan bir şey, bulunduğu kabın şeklini alan bir şey ve akıcı olan bir şey. Un akıcıdır. Belli bir şekli de yoktur aslında. Ee, ve akıcıdır da. Yani cevap A'dır. Diğer soruya geçelim. Küçük küçük taneli katılara üçgen örnek olarak verilebilir. Yukarıdaki ifade üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Küçük taneli, yani cevap şeker. Şeker küçük tanelidir. O yüzden cevabımız B olur. Diğer sorumuza geçelim. Eymen, Sabri ve Ayşe yukarıdaki apartmanda oturmaktadırlar. Buna göre çocukların oturmuş oldukları katlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hmm. Eymen, sıvı maddelerin yazılı olduğu katta. Yani ikinci kat. Eymen. Birincisi ama Sabri, gaz maddelerin yazılı olduğu katta. Oksijen, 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 su buharı, hava. Evet, bu Sabri. Ee, Ayşe de Ayşe katı maddelerin yazılı olduğu katta oturmaktadır. Katı madde. Domates, demir, masa. Evet, bu da Ayşe. Yani cevabımız Eymen üçün, Eymen ikinci katta, Sabri birinci katta, Ayşe de üçüncü katta. Cevap C'dir. Aşağıdakilerden diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sıvı maddeye örnek değildir? Su, kum, ayran. Ee, sıvı maddeler örnek değildir. Kum sıvı değildir. Arkadaşlar Arkadaşlar videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.